Merhaba arkadaşlar. Bu derste sizlerle PRF Yayınları'nın sözcük türlerinin onuncu testi, zarflarında birinci testi olan testi çözeceğim. Geçelim birinci soruya. Buna göre aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisi zarftır? Yine de bakalım bu açıklamaya. Bir eylemin, eylemsinin, sıfatın ya da başka bir zarfın anlamını zaman, durum, nitelik, ölçü, soru bakımından etkileyen sözcüklere zarf, belirteç denir. Ben de buraya bir ekleme yapayım arkadaşlar. Bunların yanı sıra, şuradaki sözcüklerin yanı sıra bazen isimlerle de ilgili olabilir zarflar, adlaşmış sıfatlarla da ilgili olabilir. Bakalım hemen. Gönül alıcı sözlerini artık kimse aldırış etmiyordu. Kimse derken Ali aldırış etmiyordu, Mehmet aldırış etmiyordu. İsim getirebiliyoruz. Bu zamirdir arkadaşlar. Bu sabah saatlerinde otoyolda yoğun bir sis. Nasıl sis? Yoğun sis vardı. Bu da sıfattır arkadaşlar. Kapısındaki yazıda iki sokak aşağı taşındığı yazıyordu. Nerede yazıyormuş? Kapıdaki yazıda. Kapıdaki sözcüğü sıfattır. Yazıda da isimdir arkadaşlar. Burada da isim. Bunu da eledik. Gençler mahalleye dün taşınan. Taşınan fiilimsi. Ne zaman taşınan? Dün taşınan. Bu zarftır arkadaşlar. Aradığımız sözcük muhtemelen bu. Öbürüne de bakalım. Sahilden topladığı parlak taşlar. Nasıl taşlar? Parlak taşlar sıfattır. Bu da gider. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz ne diyormuş? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zaman zarfı kullanılmıştır? Zaman zarfı kullanılmıştır. Açtığı iş yerini büyütme telaşından bize bir türlü vakit ayıramıyordu. Nasıl vakit ayıramıyordu? Bir türlü ayıramıyordu gibi bunu zarf kabul edebiliriz ama zaman zarfı yok. Doğruya ulaşmak toplumun benimsediği yanlışların sorgulanmasından geçer. Burada da zaman bildiren sözcük yok. Babasının sayesinde daha okula başlamadan, ne zaman? Henüz başlamadan. Başlamadan fiilimsi, henüz sözcüğü, daha sözcüğü burada henüz anlamında kullanılmış. Bunu kullanabiliriz. Hatta şöyle, tanışmıştı. Ne zaman tanışmıştı? Daha başlamadan şeklinde de düşünebiliriz. İki şekilde de zaman zarfı olduğu muhtemelen. Bunu, yani muhtemelen cevabımız bu. Sonra buraya bakalım ne varmış. Dünkü konuşmasında, bakın konuşma burada arkadaşlar isimdir, dünkü de sıfat. Dünkü konuşmasında özellikle iyilik kavramı üzerinde durdu. Sıfattır. Bu ne deriz? Başarılı olabilmek için olabilmenin ilk koşulu. İlk koşul, koşul isim, ilk sözcüğü sıfattır. Burada da zaman bildiren bir zarf yok. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Altı çizili zarflardan hangisinin türü ötekilerden farklıdır? Hepsi zarfmış, biri farklı bir zarfmış. Bakalım. Son olayların kötü sonuçlanması. Fiilimsidir. Nasıl sonuçlanmak? Kötü sonuçlanmak. Durum zarfıdır arkadaşlar burada.
Her şeyi sora sora öğrenir. Nasıl öğrenir? Sora sora. Bu da durum zarfı. Dolayısıyla iki tane cevap olmayacağı için bunlar gider. Ayakları yere değmiyor. Dünyaya her zaman pembe çerçeveden bakıyordu. Ne zaman? Her zaman. Burada arkadaşlar zaman zarfı olmuş bu sözcükler. Sessizce içeri girip, sessizce içeri değil, sessizce girip. Dolayısıyla nasıl girmek? Sessizce girmek, bu da durum zarfı gider. Olumsuz etkiliyor. Nasıl etkiliyor? Olumsuz etkiliyor. Bu da durum zarfıdır. Bu da gider. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Güzel sorular. Öğretici olması adına ilk testlerde böyle kolay soruların olması güzel. Aşağıdaki yer yön bildiren sözcüklerden hangisinin türü ötekilerden farklı değildir? Yer yön bildiren sözcüklerimiz hangisiydi? İleri, geri, içeri, dışarı gibi sözcüklerimiz. Bu sözcükler ek almadan, yani ileri gel, geri gel gibi kullanılırsa zarf olur. İleriye geriye gibi kullanılırsa isim olur. Konunun ilerisi olursa, tamlama yaparsa yine isim olur. Tekrar edeyim, yer yön bildiren sözcükler eğer çekim eki alırsa ileriye geriye gibi isimleşir. Eğer isim tamlaması yaparsa yine isimleşir. Yani konunun ilerisi, bunun gerisi gibi. Bakalım aşağıda büyük bir eğlence var. Nerede varmış? Aşağıda varmış. Bu isim arkadaşlar. Biraz ileride. Çocukların oynaması nerede? Biraz ileride. Bu da isim arkadaşlar. Şunları eleriz. İki tane isim olduğu için. Üste taşınanların kim olduklarını henüz kimse bilmiyor. Nereye taşınmışlar bunlar? Üste taşınmışlar. Şu bir dursun arkadaşlar. Vakit çok geç olduğu için hiçbirimizin aklına geri dönmek gelmiyordu. Geri sözcüğü var burada bakın. Geri dönmek, evet. Bu yön bildiriyor. Diğerlerine göre çok daha net ve çekim eki de almamış. Sağına soluna baktıktan sonra nereye bakmış? Sağına bakmış, soluna bakmış. Kendi sağına, kendi soluna isim tamlaması yapar gibi. Bunu da eleriz. Karşı sözcüğü de zaten çekim eki almış. Bu da gider. Üste taşınanların kim olduklarını henüz kimse bilmiyor. Üste sözcüğü arkadaşlar yön bildirmekten ziyade bir durum, yer bildiriyorlar daha çok. Üst tarafa taşınan gibi. Burada geri sözcüğü daha net bir cevaptır. Cevabımız o yüzden Denizli arkadaşlar. Geçiyorum diğer soruya. Bu dizelerde geçen aşağıdaki sözlerin hangisi zarf görevinde kullanılmamıştır? Zarf olanları eleyeceğiz. Bakalım önce sonbahar için açmadan önce sözcüklerine bakalım. Sonbahar geliyor. Sonbahar geliyor. Burada dikkat ederseniz özne olarak kullanılmış. Ne zaman geliyor? Sonbaharda geliyor gibi bir durum yok. Şu bir dursun arkadaşlar. Muhtemelen cevabımız Adana. Niçin sözcüğü? Yuvanı niçin yapmadın? Sebep zarfı arkadaşlar. Sebep sonuç. Daha doğrusu sebep bildiren bir zarf. O yüzden bunu eleriz. Açmadan önce, ayva çiçek açmadan önce meyvelerin içi geçecek. Ne zaman geçecek? Ayva çiçek açmadan önce. Bu da gider arkadaşlar. Sonra Başka çeşit ne kadar? Başka çeşit. Rüzgar başka çeşit esecek. Nasıl esecek? Başka bir çeşit esecek. Dolayısıyla fiili nitelediği için bu da zarftır. Ne kadar sözcüğüne bakıyoruz. Halbuki ne kadar sıcaksın. Sıcaksın sözcüğü burada sıfat arkadaşlar. Adlaşmış sıfat. Sıcak insan, sıcak insansın şeklinde olduğu için arkadaşlar sıcak insan dediğimizde ne oluyor? Sıcak sıfat oluyor. Ne kadar sözcüğü de sıfatın derecesini belirtiyor. Çok sıcak. Çok sıcak insan. Sıfatlar, pardon zarflar sıfatların da derecesini belirtir diye başta söylemiştik. Bunu da eliyoruz. Cevabımız Adana arkadaşlar. Sonbahar sözcüğü isim olarak kullanılmış burada. Hangisi verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede miktar zarfı kullanılmıştır. Birçok sanatçı gibi o da edebiyata şiirle başladı. Birçok sanatçı. Burada bir miktar bildirecek sözcük birçok sözcüğü var. O da sanatçıyı niteliyor, sıfattır. Şu bir dursun. Muhtemelen cevabımız bu. İkinci cümlede durum zarfı vardır. Ölçülü ölçüsüz olarak. Nasıl olarak? Ölçülü olarak, ölçüsüz olarak. Bu gider. Zaman zarfına yer verilmiştir. Sanatçı daha sonra, ne zaman? Daha sonra. Şiiri bırakıp öykü roman yöneldi. Ne zaman yönelmiş buna? Daha sonra yönelmiş. Üçü de eleriz. Dörde bakıyoruz. Zarf bir söz öbeğinden oluşmaktadır. Sıradan insanların sıradan yaşamlarını yalın bir dille anlattı. Anlatmış. Nasıl anlatmış? Yalın bir dille. Yalın bir dille anlattı. Dediği için arkadaşlar nasıl anlattığını açıkladığı için evet söz öbeğinden oluşan bir zarf var. Sıfatı derecelendiren bir zarf. Az önce olduğu gibi. Verdiği ürünlerle Cumhuriyet sonrası Türk öykücülüğünün gelişiminde çok önemli bir rol. Rol isim. Önemli nasıl rol? Önemli rol. Bu sıfattır arkadaşlar. Bu isimdir. Çok sözcüğü de çok rol değil, çok önemli. Bunu, bunun derecesini belirten bir sözcük olduğu için evet sıfatı derecelendiren bir zarf vardır. Cevabımız Adana. Güzel bir soruydu. Yedinci soruya geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden çok belirteç, yani birden çok zarf vardır? Yanındaki genç konferans boyunca hiç konuşmadı, konuşmadı dikkatlice. Konferans boyunca değil mi? Ne zaman konuşmadı? Konferans boyunca. Hiç sözcüğü de kesinlik bildirdiği için zarftır. Kesinlik bildiren sözcükler zarftır arkadaşlar. Bununla alakalıdır. Not tutmuş. Nasıl not tutmuş? Dikkatlice tutmuş notlarını. Burada iki tane var. Şöyle bir bekletelim bunu. Onun tablolarını İstanbul'un en güzel semtleri hayat buluyordu. Güzel semtler, en sözcüğü de güzelin derecesini belirttiği için burada en sözcüğü var arkadaşlar. İstanbul'un hayat buluyordu. Yok, hayat bulmak değildir. Burada bir şey yok. Söz ile davranışındaki tutarsızlık iyi niyetli olmadığını gösteriyordu. İyi niyetli olmak. Burada nasıl olmadığını, iyi niyetli olmak bu var sadece. İyi niyetli olmadığını. Bunu da eleriz. Bir tane var çünkü. İlginç bir konusu olmasına rağmen eser okurun pek ilgisini çekmemişti. Burada bir şey yok gibi arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. Hani ilgi çekmek desek pek ilgi çekmek bir tane var. Pek sözcüğü var.
Bize birden çok lazımdı. Karanlık olunca bütün dükkanlar kapanır. Ne zaman kapanır? Karanlık olunca. Sokakta tek bir kimse bile kalmazdı. Buradaki bile sözcüğü tek bir kimse dahi, tek bir kimse de, yani de da bağlacı yerine kullanılmış. Bu da bağlaçtır arkadaşlar. Eğer bu zarf olsaydı iki tane zarf olacaktı. İki cevap var diyecektik. O yüzden bile sözcüğü burada bağlaçtır. Bunu da eleriz. Cevabımız Adana'ymış arkadaşlar. Sekizinci sorumuza geldik. Altıncı sözlerden, sözcüklerden hangisi aynı türdedir? Genç kadın yalnızca parasını değil. Nasıl kadın? Genç kadın. Sıfat sadece bir tek anlamında olduğu için edattır. Sıfat ve edat. Yaşanan en güzel şey. Güzel sözcüğü şeyin sıfatıdır. En de onun derecesini belirtiyor. Derece zarfıdır. Bu zarf. Bekleme sürecinin değerine ulaşamaz. Burada isim arkadaşlar bu. Bugün verdiğimiz bir yanlış karar. Ne zaman verdiğimiz? Bugün verdiğimiz zarftır. İleriki yaşamımızı, hangi yaşamımız? İleriki yaşamımız sıfattır. Bunu da eleriz. Herhangi bir sanat eseri. Hangi sanat eseri? Herhangi bir sanat eseri sıfattır. Herkes bilmelidir. Herkes burada zarftır arkadaşlar. Bu da farklı, bu da gider. Dün evet dediğimize ne zaman demişiz biz? Dün evet dediğimize artık hayır diyorsak, artık bundan sonra sınırlama zarfıdır. Zaman bakımından sınırlama. Bundan sonra hayır diyorsak, artık hayır diyorsak. Dolayısıyla burada ikisi de zarftır arkadaşlar. Bu da güzel seçici bir soru. İlk sorular kolaydı. Gittikçe seçici olmaya başlıyor sorular. Güzel bu. Altıncı sözcüklerden hangisinin türü ötekilerden farklıdır? Telefondaki görevli evin yeni eşyalarını haftaya getirebileceklerini söyledi. Ne zaman getireceklermiş? Haftaya. Zarf bu arkadaşlar. Akşam şiir yazmak isteyenlerin sabırsızlıkla beklediği bir vakittir. Şiir yazmak isteyenlerin sabırsızlıkla beklediği vakit nedir? Akşam. Bakın akşam burada zaman bildirmek için kullanılmamış. Bir isim olarak kullanılmış arkadaşlar. Dursun. Sözünü ettiğiniz kişi artık bu mahallede. Az önceki gibi artık bundan sonra bu saatten sonra zarftır. Şunu da böyle zarf diyelim. Yazın dünyamızın önemli şairliği geçen hafta ebediyete uğurladık. Ne zaman? Geçen hafta. Bu da zarftır. Minik ceylan su içerken huzursuz bir baş başını kaldırıyordu. Nasıl ya da ne zaman pardon ne zaman? Su içerken. Dolayısıyla bu da zarftır. Cevabımız Bursa'ymış arkadaşlar. Bu da güzel. Sorular seçici olmaya başladı evet. Hangisinde ikileme zarf olarak kullanılmıştır? Babamın kaza yaptığını duyan konu komşu evimizin önüne toplanmıştı. Konu komşu burada isim olarak kullanılmış arkadaşlar. Çevredeki insanlar. Güneş sıcak yüzünü gösterdiğinde çoluk çocuk herkes. Çoluk çocuk sahile koşardı. Herkes sahile koşardı. Burada da isim olarak kullanılmış.
Eve kirpas içinde. Kirpas içinde. Kirpas içi zaten isim tamlaması gibi kullanılmış dikkat ederseniz. Kirpas içi. Dolayısıyla burada da isimdir. Bu da gider. Bunların hepsi isim gitti. Yaşlı kadın evinin üst katını kiraya vererek aldığı parayla zar zor geçiniyordu. Geçiniyordu fiil. Nasıl geçiniyormuş? Zar zor geçiniyormuş. Dolayısıyla burada zarftır arkadaşlar. Dursun. Üstündeki eski püskü elbiselerden burada sıfattır arkadaşlar. Bizden farklı olanı değil zarf olanı istemişti. Sıfattır. Zarf olanımız Denizli arkadaşlar. Zar zor geçiniyordu. on birinci soru. Hangisi yoktur? Zarf çeşitleri mi bunlar? Evet. Hepsi zarf çeşitleri. Zarfları eleyeceğiz. Sözlüklerde adı artık sahaf olarak geçse de artık bundan sonra bunu muhtemelen zaman zarfı olarak ele almış. Zaman zarfı. Şöyle bunu işaretleyelim. Mesleğin pirleri hala, bu da zaman zarfı arkadaşlar. Bu sahaflar öyle sandığınız gibi. Nasıl sandığınız, öyle sandığınız. Böyle dursun gibi sınavlara hazırlık kitapları veya çok satan, çok satan kitaplarla. Derece zarfı yok orada ama burada var. Çok satan. Gerçi çok burada satmak sözcüğünün miktarını belirtiyor. Özür dilerim, derece zarfı değil, miktar zarfı. Çok satan kitaplar. Miktar zarfı da var. Dahası birçoğu eski harfli metinleri rahatlıkla okudukları gibi. Rahatlıkla nasıl okumuşlar? Rahatlıkla okumuşlar. Bunu zaten söylemiştik öyle sözcüğüyle. Soru zarfı ve şey arayacağız. Şurada bir soru var. Peki günümüz sahafları neden, niçin sahaflık yerine sarraflığı tercih ediyor? Sanırım bunun cevabını çok öte yazmak gerekiyor. Şurada niçin sözcüğü var, soru zarfı. Yer yön zarfı yok arkadaşlar. Geliyoruz on ikiye. Son sorumuz mu? Evet, son sorumuz. Aşağıdaki numaralanmış cümlelerden hangisinde ne sözcüğü zarf olarak kullanılmış? Ne sözcüğü hangi durumda zarf olarak kullanılır arkadaşlar? Ben burada size soru bırakmadım galiba bu testte. Şöyle bir yoklayayım size. Evet, bu, soru, bu testte soru bırakmadım. Bunu da size bırakayım. Ama şöyle bir kopya vereyim diyorum ya. Şöyle bir kopya vereyim. Niçin anlamında kullanılırsa zarf olur arkadaşlar. Ne sözcüğü. Yani ne dönüp duruyor havada kuşlar? Cahit Sıtkı Tarancı dizesi. Orada kullanıldığı gibi bu testi, bu soruyu da siz çözün arkadaşlar. Testimiz de bitmiş olsun. Benim bu testle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir başka testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.